Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel tülbente güzel bir oya başlayalım. E, tülbentimin markasını göstererek başlamak istiyorum. Markası Altınel. E, geçtiğimiz günlerde yaptığım bu internetten aldım ben bu tülbentleri. Bu tülbenti aldığım alışverişimi sizinle paylaşmıştım. Akyüz Tuhafiye sayfasını ziyaret ederseniz eğer orada bunları gayet uygun fiyatlarla bulabilirsiniz. Sorunsuz bir alışveriş yapabilirsiniz. Tülbentim ipek türünde. Daha önceki dönemlerde de yazın da e, değişik modellerde, eski modellerinden de Altınel'i almıştım. E, çok güzel tığlanan bir marka arkadaşlar. Herhangi bir şekilde tığ battıda delinme olmuyor. İkişer zincir çekerek tığladım ben. Ters yönünü de göstermek istiyorum. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. İplerimle devam edeyim. İplerim arkadaşlar, markalar hep Altın Başak. Ee, yeşil ipimde Altın Başak dört yüz otuz dört numarayı tercih ettim. Kenarını bu iple tığladım ben yaprakların rengine göre. Ee, mor bir ipim var. İçindeki mor çiçekler için Altın Başak gene seksen numara. Ee, krem rengi bir ipim var. Tülbentin zemini krem. Ee, bu da Altın Başak e, beş yüz on iki numara. Bu ipim çok az kaldı ama bu ipin devamı bende var. Genellikle krem renginde bunu tercih ediyorum. Yani bu tondaki krem renginde. Ee, kırmızı ipim de gene Altın Başak numarası kaç? Numarası iki yüz on bir arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. İnşallah güzel çiçekli bir örnek başlayacağım. Çünkü çok renkli ve çiçek desenli bir tülbent. Tam tülbente göre bir modelim var. Tığımı da söyleyeceğim. Birkaç gün önce internetten aldığım Kartopu marka. Ee, çok ucuza satın almıştım. Netleşmedi bir türlü ama şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi numara silikon bir tığ. Bunu ben arkadaşlar bir lira altmış kuruşa satın aldım. Şimdi bir Mart'tan sonra tabii iki lira oldu galiba. Tam emin değilim ama fiyatı çok uygun. E, takip edenler, bu işlerle ilgilenenler zaten biliyorlardır. E, kartopu tığların ucu çok takılıyor şeklinde yorum gelmişti. Deneyeceğim şimdi. Bu tığ yirmi numara. Normalde yirmi bir ya da yirmi iki ile e, yapıyorum oyalarımı ama bu yirmi numarayı da sizin için deneyeceğim bugün. E, hemen başlamak istiyorum örneğime. Videolarımı sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Yazmanın tam köşesinden değil, biraz daha iç kısmından başlayacağım. Ee, hemen tığımı da takip edin. Tığımın takılıp takılmadığı konusunda da yorumlarınızı bekliyorum. Ee, biraz takılıyor. Normalde tulip kullanırken de birazcık takılıyor. Çünkü kolumu uzatarak kameranın tam açısına düşsün diye e, çekerken biraz kolumu uzatmaktan kaynaklanıyor aslında. Ama onun dışında tığlardan ben memnun kaldım. İpimi tutturdum tığ battının altından, sadece bir tane tutturduğum yerde zincir çekiyorum. Sonra üzerine küçük bir örümcek yaptım. Burada bir kere doluyorum. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Çift kat çift kat çıkıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüyorum arkadaşlar ve tığ battıdan, trabzandan aşağıya altı tane sık iğne yapıp iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane. Yedincisi böyle geldik, tığ battının altından girdik. Bu çimeni zaten biliyoruz, çok kullanıyoruz. Rahat yapılan, çabuk yapılan bir çimen oluyor. Tekrar bir kere doladım, iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüden giriyorum. Çift kat çift kat çektim. Yine üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Burada da arkadaşlar altı tane sık iğnemi yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi tığ battının altında. Bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar çiçek yuvasını yapıyorum ben. Çiçek yuvası biraz değişik, bakalım nasıl. Yine küçük bir örümcekle başladım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. altı zincirimi çekiyorum. Alttan yukarıya doğru. Bu şekilde. İlk zincirimi sık iğne ile tutturuyorum zincirimi. Sonra üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle. Bir kere doluyorum oluşan yuvaya. Bu yuvada arkadaşlar zincirin arasına girme ihtimali çok yüksek oluyor. Biraz dikkatli davranmak gerekiyor. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Gene geldim yuvaya, tutturuyorum. Burada arkadaşlar yine bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kere doluyorum. Yine iki, iki tane kulakçık yapacağız burada. Trabzanımı yaptım. beş tane zincir çekiyorum üzerine. Trabzanımın önünden girerek burada da gene beş tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş. Tabii ki sonuncu da yuvadan. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Şöyle benimki gibi sizinki de döndüyse arkadaşlar şöyle bir döndürüp düzeltebilirsiniz. Dönerek yapıldığı için şu kısım öyle dönmüş bir vaziyette kalmasın yani. Üstüne küçük bir örümcek daha yapıyorum. Burada bir, iki, üç tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum sık iğne ile. Yeniden küçük bir örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. iki tane tığ battıda boşluk bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu öndeki iki tane çimenimi tekrarlayacağım. Hızlı bir şekilde yapayım. Orayı anlaşıldığını düşünüyorum. Videosu çok uzun oluyor yoksa. Hemen yapıp döneceğim.
Ben hemen diğer iki çimeni yaptım. Ee, tülbentimizin kenarını böyle bir şekilde bir, bir sıra dolanıyoruz arkadaşlar. Şu ortadaki çiçek yuvası ve yandaki iki tane çiçeğimi tutturacağım. Ee, baştaki ve sondaki tek çimenler benim arada kullanmayı tercih ettiğim çimen oldu. Çünkü çiçek biraz gösterişli. Ee, bu nedenle çimeni biraz sade tutmak istedim açıkçası. Ee, bu çimenlerden araya her çiçek arasında dört tane yapıyorum ben. Bu sayıyı siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. üç tane ya da beş tane arttırmak azaltmak size kalmış. Hemen çiçeğimin orta kısmını yaparak devam etmek istiyorum. Çiçeğimin orta kısmında krem rengi ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Bir kere şöyle ilmeğimi oluşturayım. İlmeğimi oluşturduktan sonra oyamın düz yönündeyim şu anda. Geliyorum çiçek yuvasının bir önündeki tepeden önce ipimi tutturuyorum. Bu şekilde bir tane zincir çektim üzerine. Geliyorum diğer kanada. Bu kanatta arkadaşlar sık iğneyle tutturuyorum gene. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Düğümlüyorum. Bu şekilde beş yapraklı bir çiçek yapacağım. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Tutturdum. Bu şekilde küçük bir çiçek oluşturdum. Burada minik bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Çok büyük değil, küçücük. Sadece bir tepeden diğerine atlayacak kadar. Bunu yaptıktan sonra şimdi burada zincir çekiyorum on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu çekelim. Görüntümüz biraz bulanıyor arkada onu görünce. sekiz, dokuz, on. Geri döndüm. Yuvadan tutturuyorum. Yine bir on zincir çekeceğim arkadaşlar. altı tane bu şekilde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine geldim tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine döndüm tutturuyorum. üç oldu, altı olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle yapayım. Tutturuyorum yine.
Tekrar dört oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığı görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç herhangi bir şekilde takılmıyor. Ufak tefek bir iki takıldı ama o da dediğim gibi ben kolumu uzatarak şu anda yaptığım için benim eski her zaman elimin alışık olduğu tığlarım da aynı şekilde oluyor. Elinize ilk aldığınızda yeni bir tığ böyle biraz e, elinize uymadığını düşünebilirsiniz ama sonrasında zaten tığ sizin elinize göre eğiliyor galiba, sanırım öyle. Herhangi bir sorun kalmıyor. Bunu bu şekilde altıya tamamladık. altı tane olunca arkadaşlar sık iğnenin üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum ben. Burada ipimi keseceğim. Oyamın çiçeğinin orta kısmı bu şekilde. Hemen üstünden devam edelim. Üstünü yaparken küçük bir püf noktası var arkadaşlar. Oyanın ters tarafından başlıyoruz. İlmeğimizi oluşturalım. Kırmızı ile devam edeceğim. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Bu tarafı kavuşturmamıştık diğer tepeye. Şu tepeden önce ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Geldim arkadaşlar. Şuradaki ilk halkadan, ilk on zincirimden sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Diğer zincirimin içinden giriyorum. Zincirin arasından değil altından girerek yapıyorum arkadaşlar. O da sorulacak diye düşünüyorum şimdi. Üzerine tekrar iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine bu şekilde sonuncudayız. Yine en sonuncudan tutturuyorum. Bu en sonuncuyu tutturduktan sonra burada arkadaşlar bir tane zincir çektim. Bu çektiğim bir zincirden sonra şurada çiçeğimin ilk dalına tutturdum. Dönüyorum düz yönüne tekrar bir tane daha zincir çektim üzerine. Hemen şuradaki altı zincirimin altından giriyorum. Burada arkadaşlar bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. Bu şekilde üç tane kirpik yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, yine üç sık iğne. Başlarken ve bitirirken üç, bir, iki, üç. Bu şekilde. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç sık iğne ile başladım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş zincir. Üçüncü sık iğneyi yapınca üç tane ile tamamlayacağım. Yapması çok keyifli, güzel bir örnek oluyor ve bence, e, bu yazmaya çok uydu diye düşünüyorum ben. E, sağ olsun bir tane, e, abonem, YouTube'dan abonem diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu yazmalardan ben de sipariş verdim. Siz yapın, siz ne yaptıysanız ben de aynısını yapacağım diye yazmıştı. E, benim çok hoşuma gitmişti. İnşallah beni takip ediyordur. E, birkaç tanesini oyaladım bu yazmanın, yazmaların. O da yapar inşallah, güzel günlerde de kullanır. Alan herkes. Tabii değişik farklı yazmaları da. Yine üçe tamamlıyorum. Bu şekilde iki tane kaldı. Onu da hemen yapacağım. Çok pratik zaten yapması. Ben çok fazla teknik bilmiyorum. Bu işlerde yeniyim diyen arkadaşlar için de çok uygun bir model oldu bence bu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Tığlarda herhangi bir takılma sorunu yok. Almadıysanız kaçırmayın bence. Ben az bile aldım diye düşünüyorum. Şimdi bir sürü almıştım ama birkaçını birkaç arkadaşıma verdim. Az bile geldi bana. Tekrar üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine beş zincirimi çekiyorum. Yine bitti artık burada oyamız. üç tane sık iğne ile tamamlıyorum. üç sık iğneyi yaptıktan sonra burada hemen bırakmayın arkadaşlar. Ben şöyle tutturuyorum şuraya. Siz de böyle yaparsanız çok güzel duracaktır. Şurada bir tane zincir çekmiştim. O zincirimin altından giriyorum. Sık iğnemi yaptım. Üstüne sıkıca bir zincir daha çektim. Ben oyamı bu şekilde bitiriyorum. Hemen iplerimi yakıp göstereyim. Modelim bence çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, sizin de eğer bu yazmalardan ya da büyük çiçekli yazmalarınız varsa, e, çok uygun olacağını düşündüğüm bir model yaptık. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.